Eğitimle ilgili harcamalarınız, bunları abartmayın. Para her zaman akmıyor. Biraz daha tutumlu olun, cebinizdeki akrebi unutmayın diyoruz. Yay burçları için, yaylar zaten başında söylemiştim, Mars yay burcunda. Gezmeyi, tozmayı çok sevecekler. Onlar hareketliler, aktifler ama Mars biraz gerginleştirebilir. Zaten yay burcu aslında çok neşeli, çok keyifli gibi görünseler de ok atmaya hazır gergin yaylar diyoruz biz onlara. Aslında gizli gerginlikleri var. Mars onların bu enerjilerini, bu gerginliklerini boşaltmasını sağlayacaktır. İçinde biriktirdiği o kızgınlığı deşarj edecek ve böylece bir esnekliğe, daha keyifli zamanlara gelecek. Müthiş güzel bir hafta sonu geçirecek ama pazar günü saat 10 ile 15 arasına dikkat diyoruz. Pazar günü yay burçlarının 10 ile 15 aralığında kriz zamanı olabilir. Bu açıdan dikkatli olun.
Yatsınlar o saate, hiç uyanmasınlar.
Uyuyun o saate kadar. En güzeli. Ben de onu diyecektim.
10'la 3'e kadar yatsın.
Sinemaya gitsinler.
Ya en iyisi yatsınlar. Şimdi
Yok
Sinemada da kriz çıkar
sinemaya gidip bir
ya,
şimdi.
adam çıkar karşısına.
yatarak uyuyarak hayat geçmez.
Kavga eder bir adam çıkar karşısına sinemada minemada.
Hayır hayır etmez.
Gergin ya.
Sinema, Neptün hay sanat demektir. Neptün güzel bir sanat. Yüksek sanat. Sanatla uğraşsınlar, keyifli olacaklar. Yatarak zaman geçmez. Toprağın altında çok uyuyacağız. Çok yatacağız.
Tövbe.
Şimdi üstteyiz. Şimdi çalışma zamanı. Şimdi hareket zamanı. Harekette bereket var. Ölünce çok uyuyacağız. Bunu unutmayın. Şimdi canlıyız, hareketliyiz. Onun için tatil günleri çok daha erken kalkın. Yapacak çok şey var. Gezecek çok yer var. Öğrenecek çok şey var. Spor yapın, hiçbir şey yapmıyorsanız.
Doğru vallahi çok haklısınız.
Sağlık kazanırsınız. Yatakta uyuşmayın. Yatarak başınızı da ağrıtmayın. Fazla uyku insanı hımbıllaştırır, aptallaştırır.
Uyuşturur değil mi?
Evet.
Doğru, doğru.
Oğlak.
Onun için ben uykuyu sevmem.
Oğlak bana da geldik sıra hadi.
Oğlaklar. Oğlaklar yengeçler gibi bu hafta biraz gerilimli. Özellikle çarşamba gününe dikkat ediyorsunuz ve perşembe günü öğleden sonraya dikkat ediyorsunuz. Saat vereyim 13 ile 24 arası. Yani 13'ten sonra.
13 ile 24 arası lütfen bana görünme.
Evet. Güneşle Merkür kavuşumu var ve bu ters bir etki yapıyor.
Zaten program bitmiş oluyor zaten.
Erkeklerle konuşurken özellikle hanımlar dikkatli oluyorsunuz. Erkeklerden gelen baba, eş, erkek kardeş gibi bu noktada sorun çıkacaktır. Uyuşmanız, anlaşmanız zorlaşabilir. Özellikle burcun son günlerinde doğduysanız. Senin kaçıydı?
2 Ocak.
Ha yok, sen bu kategoride değilsin.
Şeye girmiyorum.
Evet.
Ben de hiç bu kadar burcumla ilgili bu kadar negatif bir şey duymamıştım.
Ayın 13'ü ile
İlk defa duyuyorum diyecektim, duymadım gene.
yok, 13 ile 23 aralığında doğanlar için.
Değilim.
Sizin için bu problem yok.
Değilim, çok şükür değilim, evet.
Siz özgür ve rahatsınız.
Teşekkür ederim.
Kova burçları keza ikizler ve yaylar gibi iyi bir hafta geçirecekler. Onun için söyleyeceğim şey cumartesi günü 1 ile 5 arası. Aa, uykudasınız zaten, sorun yok. Tamam.
Kaçla kaç arası?
Sabaha karşı mı?
1 ile 5 arası sabah.
1 ile 5 arası.
Gece çalışanlar için, gece uyku, eğitiminde olanlar ne varsa bu noktada onlar için biraz sorun olabilir. Hiçbir şeyi abartmayın. Sağlık konusuna dikkat edin diyorum. Kovalar için mükemmel güzel bir zaman. Özellikle cumartesi günü 8 ile 13 aralığında güzel bir iş teklifi alabilirsiniz. Anneden, evden gelecek güzel iltifatlar, bağlantılar, sözler, söz, nişan gibi bir takım şeyler düşünüyorsanız bu zamanda yapabilirsiniz. Balık burçları için güzel bir zaman. Bugün biraz sorunlu. Saat 6 ile 11 arası zaten geçirdik o krizli zamanı.
Geçti gitti.
O bitti.
Daha var, 11'e var. 10 dakika var.
Az kaldı. Bitti. 10 dakika.
10 dakika daha sabredin.
<laughs> Bir şey olmaz. Satürn güzel etki veriyor. Satürn iş güç dünyası demekti. İşle ilgili güzel bağlantılar, sözleşmeler, toplantılar yapılabilir. Geçmişle olan bütün çalışmalarınızın karşılığını alabilirsiniz. Yaşlı insanlarla ahenk kurabilirsiniz. Tecrübe kazanabilirsiniz. Sabırlısınız. Sabrınızın sonunda selamete erersiniz. Neptün söylemiştim ki Başak Burcu'nda aynı şey özellikle balık burçları için daha da önemli. Aldatılmamaya, kandırılmamaya dikkat ediyorsunuz. Eğer resim sizin için net değilse hayati kararlar asla almayınız. Çünkü hata yapabilirsiniz. Yanıldığınızı anlarsınız ve hayal kırıklığı yaşarsınız. Hayal kırıklığı yaşamamak için hayatınızdaki resmi, gelecekle ilgili olan resmi iyi görmeniz, mantığınızı, zihninizi ayıklamanız gerekir. Çorbaya dönmüş bir zihin var. Ne istediğinizi bileceksiniz. Ne istiyorsanız ona hedef olup kilitleneceksiniz ve hedefinize ulaşacaksınız. Eğer hedefinizi belirlemezseniz bilin ki hayal kırıklığı. Bunu siz yapacaksınız. Ya hayallerinize kavuşacaksınız ya hayal kırıklığı yaşayacaksınız.
Tamamen bizim seçimimiz.
Kendinizi bilin, ne istediğinizi bilin, yola devam. Sizi seviyorum.
Harikasın.
Teşekkür ediyoruz Rezan ablacığım.
Ağzınıza sağlık.